Huawei'in üçe katlanır telefonuna Samsung'dan cevap geldi. Güney Kore'de düzenlenen bir zirvede Samsung açıldığında on inç boyutunda bir ekrana sahip olan Samsung Trifold'u sergiledi. üç parçadan oluşan on inç boyutundaki bu ekran katlandığında ise şu anda elimde görmüş olduğunuz Z Fold yedi ile aynı boyuta, yani altı nokta beş inçlik bir ekrana sahip oluyor. Tabi telefonun kalınlığı ile alakalı henüz bir bilgimiz yok. Çünkü telefonu henüz cam vitrinlerin ardında gördük. Gelen sızıntılara göre Trifold modelinde Fold yedide de kullanılan Snapdragon sekiz Elite işlemcisi yer alacak. Yine iki yüz megapiksel ana kamera ve ona ek iki kameranın da bulunacağı üçlü bir kamera dizaynında telefonda kullanılacak. Batarya tarafında ise Samsung'un pil performansını arttırmak için her üç parçanın içerisine ayrı batarya hücreleri de ekleyeceği söylentiler arasında. Geldik en can alıcı noktamıza. Bu telefonun fiyatının üç bin dolara yakın olması bekleniyor. Bu da Türkiye fiyatı için vergiler hariç yüz yirmi beş bin T L'nin üzerinde bir fiyat olacağı anlamına geliyor. Peki siz bu yeni modelle alakalı ne düşünüyorsunuz? üçe katlanır bir telefon gerçekten kullanışlı mı? Yorumlarda tartışalım. Gelişmelerden haberdar olmak için de bizleri takip etmeyi unutmayın.